Muhabbet kuşlarında ani ölüm nedenleri. Yaklaşık 2 ay önce ailemizin ilk kuşu olan, sizlere de Remzi Fikret'in amcası olarak tanıtmış olduğum Sütlac'ı ani bir şekilde kaybettik. Evimizde her zaman girdiği odalardan birine girdikten kısa bir süre sonra sütlaçtan düşme, kanat çırpma ve küçük bir acı çekme sesi çıktı. Kalp kriziyle birlikte inme geçirmiş gibiydi ve birkaç dakika içerisinde de onu kaybettik. Bu ani ölümün sütlacı neden bulduğuna dair araştırdığım bilgileri sizlerle de paylaşmak istiyorum. Muhabbet kuşları fazla korkup ani strese girdikten ya da yüksek efor sarf ettikten sonra aniden kalp krizi geçirebilir. Muhabbet kuşları toz, yem parçası, tüy kaçması gibi bir problemde ani nefes tıkanıklığı ile birlikte hayatını kaybedebilir. Muhabbet kuşları ağır metal içeren kafes oyuncaklarından, yememesi gereken şekerli ya da tuzlu yiyeceklerden, sigara dumanı veya kimyasal bir oda parfümünden zehirlenip aniden aramızdan ayrılabilir. Ki bu da sütlacın ölüm nedeni gibi duruyor. Muhabbet kuşu panik uçuşu sırasında cam veya duvara çarptıktan sonrasında travma geçirip ölebilir. Sütlaç bunlardan hangisine maruz kaldı tam olarak anlayamasak da bu durumu yaşamamak adına kafesin bulunduğu ortamda toksik maddeler barındırmamak, kuşun sadece darı değil aynı zamanda taze sebze ve mineral de tüketerek dengeli beslenmesini sağlamak, bulunduğu ortamı cereyansız saklamak ve kuşun ani korkular yaşamamasını önlemek başlıca önlemlerden birkaç tanesi olur. Tüm kuşlarımızın sağlıklı uzun ömürleri olsun.